Duhan suresi ismini sure içerisinde geçen Duhan kelimesinden almaktadır. Daha evvel de sure başlarında ifade ettiğim gibi surelerin isimleri genellikle o surede geçen bir kelimeden alınır. Birçokları hakkında Allah Resulü'nden rivayetler gelmiş ve o şekilde isimlendirilmişlerdir. Bazı surelere birden fazla isim verilmiş, bazılarına tek bir isim verilmiştir. Allah Azze ve Celle Mekki surelerde hangi meseleler üzerinde duruyorsa burada da aynı şekilde Mekki surelere uygun olarak temas edilmesi uygun olan konular seçilmiştir. Malumunuz olduğu üzere Mekke'de Müslümanlar işkence altındadır, zulüm altındadırlar. Sayıları azdır ve sürekli olarak zulme uğramaktadırlar. Ama buna rağmen onlar mücadelelerine devam etmektedir. Ve onları Rabbi olan Allah onlara teselli vermekte, onlara moral vermektedir. Bu sure Peygamberimizin kafirlere karşı mücadele verdiği sırada Allah'a etmiş olduğu bir duadan sonra nazil olmuş. Allah Resulü sallallahu teala aleyhi ve sellem kafirlere karşı Allah'tan yardım istemiş ve kıtlık vermesini talep etmişti. Ya Rabbi, Yusuf'a kıtlık ile yardım ettiğin gibi bana da kıtlıkla yardım et diye dua etmişti. Onların kıtlık yıllarında, kıtlık günlerinde Allah'a dönebileceklerini düşünmüş. Bunun onlar için hayırlı olacağını düşünerek bu şekilde dua etmişti. Belki bir açıdan bakarsanız beddua gibi gelebilir ama hakikatte Allah Resulü'nün onlar için bir duasıydı. Eğer kıtlık olacak olursa belki de anlarlar. Böyle bir ümit içerisindeydi. Kıtlık başlamış, Allah Azze ve Celle Hazreti Peygamber'in duasını kabul etmiş ve kıtlık gerçekleşmiş. İşte o zaman Hazreti Peygamber'e gelip yalvarmışlardı. Firavun ve erkanı nasıl ki Hazreti Musa Aleyhisselam'ı reddetmelerine rağmen O belalarla karşılaşınca tufan gibi, çekirge belası gibi, haşerat gibi, kurbağa gibi, kan gibi ard arda gelen bu belalarla her karşılaştıkları zaman Hazreti Musa Aleyhisselam'a yalvarmışlar ve Rabbine yalvar da bizi bundan kurtarsın demişlerdi. Eğer Allah bizi bundan kurtaracak olursa o takdirde senin kavmini, İsrailoğullarını sana teslim ederim diyordu Firavun. Ve Musa Aleyhisselam Rabbine yalvarıyor ve bu şekilde Rabbi onları o beladan kurtarıyordu ama her seferinde Firavun ve erkanı sözlerinden cayıyorlar ve sözlerini yerine getirmiyorlardı. İşte nasıl ki o zaman söz verenler sözünü tutmadılar, aynı zihniyet, aynı anlayış. Hazreti Peygamber'e de böyle gelip yalvarıyorlar, Hazreti Musa'ya yalvaranlar gibi. Fakat Allah Azze ve Celle onların o beladan kurtulmasını takdir edince tekrardan şirke devam ediyorlardı. Nasıl ki denizin ortasında kalanlar Allah'tan başkalarına yalvarmayı terk ediyor, sadece Allah'a yalvarıyorlarsa, kıtlık zamanlarında, bela ve musibet zamanlarında da insanlar sadece Allah'a yalvarıyor, Allah'ın dostlarına gidiyorlar, onlardan dua istiyorlar. Ama Allah Azze ve Celle onları o beladan kurtardığında ise tekrar eski hayatlarına geri dönüyorlar. Öyle oldu. Bazı rivayetlerde Ebu Sufyan ve bazı Mekke'nin önde gelenleri gelip Peygamberimize ricacı olmuşlardı. Demek ki biliyorlardı onun Allah katındaki değerini. Tıpkı Hazreti Musa'nın değerli olduğunu, Allah katında değerli olduğunu bilen Firavun ve erkanı gibi. Anlıyorlardı bu insan yalancı bir insan değil. Anlıyorlardı bu insan şahsiyetli, karakterli bir insan. Anlıyorlardı onun peygamberim dediği zaman yalan söylemediğini. Kendi namına yalan söylemeyen bir insanın Allah adına yalan söylemesi olacak iş midir? Anlıyorlardı onun bir yalancı olmadığını. O yüzden yalvarıyorlardı Musa'ya, Rabbine yalvar, sen Rabbin katında değerin var. Sen Rabbine yalvarırsan Allah bizi bu beladan kurtarır diyorlardı. Hem Allah'ı inkar etmiyorlardı aslında, hem de Hazreti Musa Aleyhisselam'ın Allah katında değerli olduğunu da inkar etmiyorlardı.
Demek ki inatlarından ve saltanatlarını kaybetme korkusundan dolayı inkar ediyorlardı. İnat etmeseydiler ve saltanatı kaybetme korkusuna düçar olmasaydılar, demek ki kabul edeceklerdi. Onun Allah katındaki kıymetini bilmek imanın bir başlangıcı olabilirdi. Ama öyle olmadı. Saltanatlarını kaybedeceklerinden korkuyorlardı. Ve o yüzden aynı zamanda hayatlarını değiştirme korkusuyla <clears throat> hayatı değiştirme kolay mıdır? Hayatı değiştirmeyi göze alamıyorlardı. Ve o yüzden de inkar ediyorlardı. Biliyorlardı eğer Allah Azze ve Celle bir peygamber gönderdiyse mutlaka onların hayatına karışacak. Mutlaka bir takım şeyleri farz kılacak ve mutlaka bir takım şeyleri haram kılacak. Onlar ise bunu istemiyorlardı. Kendilerince özgür olmak istiyorlardı. İşte Allah Azze ve Celle her peygamberi bu amaçla göndermişti. Onları Allah'ın dünyasında yaşadıklarını hatırlatmak için, Allah'ın verdiği vücudu kullandıklarını, Allah'ın verdiği tabiatı kullandıklarını, Allah'ın verdiği nimetlerle beslendiklerini onlara hatırlatmak için, Allah'a kulluk yapmak ve itaat etmek zorunda olduklarını onlara hatırlatmak için. Gelip Hazreti Peygamber'e de böyle ricacı oldular. Biliyorlardı onun Allah katında kıymetini. Yıllarca ona Muhammedül Emin demişlerdi. Hiçbir zaman yalan söylemediğini biliyorlardı. O yüzden gelip yalvardılar. Eğer onun sahtekar olduğunu düşünüyorlarsa gerçekten, gerçekten sadık iseler, onun peygamber olmadığına gerçekten inanıyorlarsa, başka bir sebepten dolayı inkar etmiyorlarsa, demin saymış olduğum sebepler gibi, bir takım sebeplerden dolayı inkar etmiyorlar da hakikaten onun yalancı olduğunu düşünüyorlarsa, gelip ona yalvarmaları olacak şey midir? Neden o zaman gelip ona yalvarıyorlardı? Demek ki yalan söylüyorlardı. Onun yalancı olduğunu söylerken aslında yalan söylüyorlardı. Onun yalancı olmadığını biliyorlar ve ona gelip yalvarıyorlardı. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kıtlık olursa belki o zaman anlarlar diye bir ümit içerisindeydi. Fakat bu kadar deprem oldu, bu kadar kıtlık oldu, bu kadar belalar geldi toplumlara. Ne zaman iman ettiler ki?
O günlerde belki birkaç gün biraz sarsıntı geçirirler. Belki o günlerde biraz düşünürler. Fakat ondan sonra tekrar eski hayatlarına geri dönüverirler. O yüzden Allah Azze ve Celle mucizeler vermek suretiyle onların iman etmesini istemez. Çünkü mucizelere göre iman edenler yarın tekrardan dönebilirler. Belalar karşısında iman etmek zorunda kalanlar tekrardan yarın vazgeçebilirler. O yüzden Allah Azze ve Celle onların düşünerek, mesaj üzerinde kafa yorarak iman etmelerini ister. Ve bir ayette buyurur ki ey Resulüm, onların iman etmiyor olmaları sana ağır geliyorsa, o zaman gücün yetiyorsa haydi göğe bir merdiven daya ya da yeryüzünü yeri del ve bu şekilde onlara mucizeler göster de onlar iman etsinler. Sakın cahillerden olma. Allah Azze ve Celle peygamberine bu şekilde hitap ederken demek istiyordu ki ey Resulüm, ben onların mucizeler görerek değil yahut da kıtlık içinde deprem gibi belalarla karşı karşıya kalarak değil, ben onların düşünerek iman etmesini istiyorum. Sen ise onların bir an evvel iman etmesi için Allah'tan belki başka bir takım mucizeler istiyor olabilirsin. Göğe bir merdiven dayamak da isteyebilirsin. Fakat Allah bunu istemiyor. Allah Azze ve Celle onlara bu şekilde baskı yapmak da istemiyor. Sen onlara tebliğ yapıyorsun, onlar düşünecekler, kafa yoracaklar. Allah'ın istediği budur. Allah Azze ve Celle bu surede Mekki surelerde temas etmiş olduğu ana meselelere temas eder. Kur'an bu şekilde tekrarlarla doludur ve tekrar insanın anlaması için gereklidir. Bir şeyi tekrar etmediğiniz müddetçe kitlelere kabul ettirmeniz, onların anlamasını sağlamanız mümkün olmayacaktır. Bir şeyleri eğer kitlelere kabul ettirmek istiyorsanız, onların onun üzerinde kafa yormasını ve düşünmesini ve anlamalarını istiyorsanız, onu mutlaka ve mutlaka tekrar edeceksiniz. Allah Azze ve Celle her ayetinde isteseydi bambaşka bir meseleye temas edebilirdi. İlmi eksik değil haşa, sonsuz ilim sahibidir. İsterse her ayette bir başka meseleye temas eder. Bir başka ilme, ilminin sonu yok nasıl olsa. Fakat Allah Azze ve Celle öyle istememiştir. İnsanların iman etmesi gereken temel meseleleri kitabında tekrar etmek istemiştir. Çünkü insanların çok fazla ilme değil, iman etmeye ihtiyaçları var. Bir takım mevzuları tekrar tekrar dinlemeye ihtiyaçları var. Onları kabul etmeye ve anlamaya ihtiyaçları var. O yüzden Kur'an tekrar eder. Kur'an okuyanlar bu tekrarı görürler.
Onun için tekrarın faydalı olduğunu herkes iyi anlamalı. Tekrardan usanmamalı. Allah Azze ve Celle tekrar eder ama olayları farklı yönlerden ele alarak insanları usandırmayacak bir üslub ile tekrar eder. Aynı davayı anlatır. Fakat insanları usandırmayacak bir şekilde anlatır. Bir ağacın kökü var, gövdesi var, ana dalları var, tali dalları var. Bir de üzerinde yapraklar var, meyveler var. Bütün yapraklar, belki on binlerce yaprak, hepsi köke bağlı değil mi? O tali dallar, yüzlerce dal köke bağlı değil mi? O ana dallar hepsi köke bağlı değil mi? O gövde köke bağlı değil mi? Hangi yaprağı ele alırsanız alın kökle bağlantı kurmanız gerekmez mi? Hangi dalı ele alırsanız alın kökle bağlantı kurmayacak olursanız o bir dal mıdır? Köküyle bağlantılı olmayan yaprak, yaprak mıdır? Köküyle bağlantısı olmayan dal, dal mıdır? Köküyle bağlantısı kesilmiş olan gövde artık ağacın gövdesi midir? Bunlar artık birer odun değil midirler? Aynı şekilde eğer dini kökü ile, tevhid ile, iman esasları ile bağlantı kurmadan anlatacak olursanız, onu cansız bir cümleye, cansız, ruhsuz, sadece inanç esaslarına çevirmiş olursunuz. Yapraktan bahsederken eğer kökle bağlantı kurmadan bahsedecek olursanız, artık o ağaca bağlı bir yaprak değildir. Daldan bahsederken eğer kökle bağlantı kurmayacak olursanız artık o bir odundur. Odunun hakkı da yakılmaktır. Fazla bir manası olmayacaktır, cansızdır. Çünkü kökünden kopmuştur. Aynı şekilde dinin kökü tevhiddir, iman esaslarıdır. Dinin hangi meselesini ele alırsanız alınız, eğer onunla bağlantı kurmayacak olursanız, oraya bağlamayacak olursanız belki tekrar olacak. Ama oraya bağlamak zorundasınız. Hangi yapraktan, hangi meyveden, hangi daldan bahsederseniz bahsedin. Getirip sonuçta o köke bağlayacaksınız. Bağlamadığınız takdirde o anlattığınız meseleler ama namaz, ama zekat, ama oruç, ama ahlaki meseleler, hepsi de cansız, ruhsuz, maneviyatsız bir meseleye dönüşür. Oraya bağlamak zorundasınız. Belki şeytan size gelecek ve tekrar oluyor diyecek. Çok tekrar ediyorsun tevhidi diyecek. İman esaslarını çok tekrar ediyorsun diyecek. Siz yolunuza devam edeceksiniz. Benim Rabbim de tekrar ediyor diyeceksiniz. Oraya bağlamayacak olursam hiçbir manası kalmaz diyeceksiniz.
Namazı da anlatsanız tevhide bağlayacaksınız. Ahlakı da anlatsanız tevhide bağlayacaksınız. Dininizin kökü odur. Hepsi oradan çıkmıştır. Bütün dallar sonuçta oraya bağlıdır. Bütün surelerde, bütün ayetlerde onu görürsünüz. Allah Azze ve Celle sürekli olarak aynı noktaya bağlar. Böylece insanların iyice anlamasını sağlar. Her meseleyi Allah'a bağlamadan tevhidi anlamış olamazsınız. Her meselede tevhid var. Her şeyi Allah'a bağlamak, tek olana bağlamak, tek bir meseleye bağlamak, Allah'a bağlamak zorundasınız. Surelerde bunu görebilirsiniz. Allah Azze ve Celle aynı noktaya bağlar. Bir sürü peygamberin hayatından kesitler anlatır. Birçok meseleye temas eder ama gelir sonuçta aynı meseleye bağlar. Ve Allah'tan başka hiçbir ilahın olmadığı gerçeğini tekrar tekrar vurgular yüzlerce defa. Oraya bağlamadığınız zaman onların hiçbir manası kalmaz. Köküne bağlı olmayan dal, dal mıdır, odun mudur? Aynen öyle. O meseleye bağlamadığınız zaman o konuştuğunuz konuların çok bir manası kalmayacaktır. Cansız, ruhsuz bir hale gelecektir namazda, zekatta, diğerleri de, bütün dinin tafsilatı, detayları hepsi. O köke bağlanılmadığı müddetçe hiçbir manası kalmayacaktır. Onun için müminler bu mesele üzerinde defalarca duracaklar. Şeytan gelecek, sizi ondan vazgeçirmeye çalışacak. Yeter diyecek, bu meseleden çok bahsetmiyor musun? Hayır diyeceksiniz ve devam edeceksiniz tevhidi anlatmaya. Bileceksiniz ki insanlar belki bir defada anlar, bazı insanlar bir defada anlar, bazı insanlar 10 defada, ama kitleler, bu mesele kitlelerle ilgili olduğu için, kitlelerin anlaması gerektiği için kitleler 1000 defada anlar. Kitlelerin bir meseleyi anlayabilmesi için yüzlerce kez tekrar etmek zorundasınız. Şeytan kitleleri bildiği için, kitle psikolojisini bildiği için, şeytan ve şeytanın yeryüzündeki temsilcileri, o yüzden bir takım temel mevzuların tekrar edilmesinden rahatsız olacaklardır. Size gelecek, içinizden vesvese verecek, reddedeceksiniz. Sizi kandıramayınca arkadaşınıza gidecek, onu size gönderecek, onu ikna edecek, onu size gönderecek. Konuşana bakma, konuşturana bak. Vallahi onu size gönderen şeytan ve onu böyle konuşturan da şeytan. Ve sizi ikna etmesi için dinin o temel meselesini anlatmayasınız diye.
İnsanların aslında ona ihtiyacı var. İşte o temel meseleyi anlamasınlar diye. Başkalarını gönderecek, sizi onlarla ikna etmeye çalışacak. Şeyatînel ins vel cin. Yalnızca cinlerin şeytanları yok, insanların da şeytanları var. Bazen şeytan olmasa bile o insanları kullanacak cin şeytanları, onları kullanacak ve en yakın arkadaşlarınız bazen böyle konuşabilecekler. Yolunuza devam edeceksiniz. Sizin elinizde hatasız bir kılavuz var. Kur'an tekrar ediyorsa sen de tekrar edersin. Hatalı bir davranış olsaydı Allah bunu yapmazdı. Allah'ın kelamında hata olmayacağına göre demek ki bu doğrudur. Mekki surelerde belirli meselelerin çok tekrar edildiğini görürsünüz. Bunlara daha sonra medeni surelerde de ara ara tekrar edilmiştir, temas edilmiştir. Ama özellikle Mekke'de Müslümanlara bu tevhid anlayışının bütün boyutlarıyla yerleştirildiğini görüyoruz. Bir taraftan Allah Azze ve Celle müminlere teselli vermektedir. Bir taraftan onların hareketine yön vermektedir. Hatırlayın, Zuhruf suresinin son ayetinde Allah Azze ve Celle bu hareketin gerçek komutanının kendisi olduğunu ve Hazreti Peygamber'e yön verenin kendi olduğunu ifade etmemiş miydi? Ey Resulüm sen şöyle şöyle davranacaksın dememiş miydi? Bu hareketin gerçek komutanının o olduğunu ifade etmemiş miydi? Mekki surelerde bunu da görürsünüz.